Evet, bugün maratonun dördüncü günü tamamlandı. Bugün e, Adnan Saygun'da çok değerli yine konuşmacılarımız vardı. E, M I T Üniversitesi'nden Andrew McAfee, Hindistan'dan Vandana Shiva, Ufuk Akçiğit Hoca, birçok değerli konuşmacımız vardı. Bugün yine onlardan çok değerli bilgiler aldık. Ama bugün aynı zamanda paydaş toplantılarının da e, ikincisini ve sonuncusunu yapmış olduk. Paydaşlarımız, yani işçiler, çiftçiler, sanayici, tüccarlar ve esnaflar sekiz ay boyunca geliştirdikleri, e, çalıştıkları ilkeler ve kararları müzakere etmeye devam ettiler. Ama bu iki gün boyunca yaptıkları müzakerenin iki ana başlığı vardı. Birincisi, diğer paydaş gruplarının çalışmalarını e, müzakere ettiler. Yani örneğin işçiler, çiftçiler, sanayiciler, tüccarlar ve esnafların kararlarını müzakere ettiler. Aynı şekilde çiftçiler diğerlerininkini, sanayiciler, tüccarlar ve esnaflar da diğerlerininkini. Ardından dört ayrı masada toplanan iki yüz civarındaki akademisyenin doğa, tarih, demokrasi ve inovasyon başlıkları altında yaptıkları kavramsallaştırma çalışmalarını, revizyonları ve rötuşları müzakere ettiler. Akademisyenlerden gelen raporlar onlara sunuldu ve onları değerlendirdiler. Kısacası e, paydaş toplantılarımızı bugün sonlandırırken yarın nihai olarak tüm bu metinler Yüksek İstişare Kurulumuzun önüne gelecek. Yüksek İstişare Kurulu bir yandan bunları değerlendirecek, bir yandan da İktisat Kongresi'nin manifestosunun dibacesini, yani giriş bölümünü çalışacaklar. Ve ondan sonra önümüzde e, üç gün var. E, bu üç gün içinde öncelikle e, Millet İttifakı'nın genel başkanlarını dinleyeceğiz. Onlardan da ilham alacağımız e, birçok konuşma yapılacağını tahmin ediyoruz. Ve son iki günümüz bir yandan paydaş grupları arasında varsa uzlaşmazlıklar bunu e, Müzakere ederek e, karşılıklı olarak değerlendirmelerini, o uzlaşmaz noktaların aşılıp aşılamayacağını göreceğiz. Ve nihayet yirmi birinde de son haline gelmiş metinleri her birinin hazır bulunduğu, tüm delegasyonun hazır bulunduğu ortamda oylarına sunacağız ve böylece de İktisat Kongresi'ni tamamlayacağız. Manifestomuz tamamlanmış olacak, ilkeler ve kararlar tamamlanmış olacak. yirmi bir akşamına kadar önümüzdeki üç gün içinde tüm bunlar tamamlanmış olacak. Sonrasına dair de belki birkaç cümle söyleyeyim. Bütün bunlar bittikten sonra e, tüm siyasal partilerimizin, tüm sivil toplum kuruluşlarının, tüm vakıfların, tüm meslek odalarının, ilgilenen herkesin önüne koyacağımız manifestomuz ve kararlar e, bitmiş olacak. Onları sunuyor olacağız. Bir yandan bu çalışmayı başlatacağız. Bir yandan da önümüzdeki yıla hazırlanmaya başlayacağız. Yani gelecek yıl bütün bu alınan ilke ve kararların takipçiliğini yapıyor olacağız. Ve gelecek yıl tekrar toplandığımızda hangileriyle ilgili nasıl yol alındığını, nerede engellerle karşılaşıldığını, onların aşılıp aşılmadığını, aşıldıysa nasıl aşıldığını, bütün bunları tekrar görüşüyor olacağız. Ve yeni ortaya çıkan hayaller, geleceğe dair beklentiler varsa yine bunları masaya koyacağız. Kısacası İktisat Kongresi yüz yıl öncesinde yapıldığında nasıl ortaya yeni bir cumhuriyetin iktisat politikalarını koymuşsa, bugün bizim de heyecanımız gelecek yüzyılına Türkiye'nin ışık tutacak ilke ve kararları oluşturmak ve bunların takibini yapmak olacak. Biliyoruz ki yüz sene önce belki de en zor dönemlerini yaşayan, en sıkıntılı günlerden geçen atalarımız nasıl bunların çözümünü üretmişse, bugün de Türkiye'de yaşanan hayat pahalılığı, yüksek enflasyon, baş başa kaldığımız bu büyük yıkımın sonucu olan enkaz, bütün bunların altından nasıl kalkacağımıza dair ve nasıl daha adil, daha müreffeh, daha özgür, daha demokratik bir ülke kuracağımıza dair kararlar, ilkeler ortaya konmuş olacak.
Özetle heyecanımız ve umudumuz artarak devam ediyor. Görüyoruz ki her günkü buluşmamızda, her gün yaptığımız toplantılarda görüyoruz ki umudu kaybetmek için bir sebep yok. Tam tersine umudumuzu korumak ve geleceği inşa etmek için çok sebebimiz var. Bu umudu veren ve bu heyecanımızı artıran tüm katılımcılara, tüm delegasyona, paydaşlarımızı oluşturan tüm delegelere, üç gündür e, olağanüstü katkılar veren hem ulusal hem uluslararası tüm akademisyenlere, tüm bilim insanlarına, siyasetçilere huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Her birinin emeğiyle son derece görkemli bir çalışma ortaya çıkıyor. Ee, bize düşen de sonuna kadar bunun takipçiliğini yapmak olacak. Katkılarınız, destekleriniz ve bu büyük organizasyonun duyurulmasına verdiğiniz katkılar nedeniyle sizlere de ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.